Kır çiçekleri içinde koşan mavi gözlü bir çocuktum. Tabiatta bir kuşların sesini, bir de Ağustos böceklerininkini duydum. Bilemezdim, gün gelip de ansızın düşecek yıldırım, amansız yağmurlara tutulacağım gelmezdi aklıma. Sanırdım ki toprakta sadece gül biter, yeşermez ayrık otu. Başka yüzüne hiç tanık olmamıştım hayatın. Kır çiçekleri içinde koşan mavi gözlü bir çocuktum. Rüyalarımda Ay dedeyi görürdüm. Derdi ki bana, oğul, hep iki resmi vardır aslında. Adem'in de, alemin de. Susar dinlerdim. Görünenin ötesinde bir dünya olduğunu bilemezdim. Suyun yeri geldiğinde yaktığını, ateşin ıslattığını çok sonraları öğrendim. Zehirli sarmaşıkların kapladığını, sırtımı dayadığım nice duvarları. Sonraları seçebildim, belli belirsiz duran o sisli bulvarları. Yine bir gün rüyamda gördüğüm ihtiyar dedi ki bana, oğul, sende bir sen var, o sana yaklaş. Kır bütün camları ve cana ulaş. Uyandım o gün derin bir uykudan. Ardımda dost postuna bürünmüş gölgeler bıraktım. Artık beni ben bilen bana ıraktım. Kır çiçeklerine veda ettim. Böcek ve kuş sesine. Akrep zehrini kustu zamanın sinesine. Kayboldum yitik zaman atlasında. Kadim çağlar okudum sonsuzluğun rahle-i tedrisatında. Renkleri dokurken çizgiler mekanın hal sanatında. Adını Süleymaniye'nin silüetinde saklı tuttum. Duymadım aşkın ezanını, yirmi asır uyuttum. Ve sanki onca asırdır ben seni bekliyordum. Anla işte sevgili ülküm, seni çok seviyordum. Seni, seni çok seviyordum.